Arkadaşlar merhaba. Borsa Derinlik kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar TRİLC hissesinin derinliğini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, TRİLC hissesine baktığımızda gün içi en düşük fiyatı kırk liraymış. E, şu an kırk on sekizlerde e, dolanıyor. Arkadaşlar TRİLC gerçekten e, on bir liradan halka arz edildiğinden beri yetmiş üç T L fiyatını gördü. Gerçekten inanılmaz bir fiyat bu. Halka arz tarihi rekoru. Yani yirmi yirmi iki tavan gördü herhalde. Ee, gerçekten hani güzel bir algı oluşturdu halka arz konusunda. Ama şu anda kırk seviyelerinde. Arkadaşlar bu ben bunun şöyle olacağını düşünüyorum. Bir seviye hani bir süre buralarda oyalanacak bu. Böyle kırk, kırk iki, kırk beş. Ee, ama ileride gerçekten güzel olacağını, o yetmiş seviyelerini tekrar aşacağını düşünüyorum. Ama şu anda bir süre yatay gidecek böyle hani kırk, otuz sekiz, kırk iki falan. Yani genelde bu tarz hisseler hani böyle bir kendini dinlendirmeye alıyor uzun bir süre. Ama yani geleceği parlak bir hisse olduğunu düşünüyorum. Kademe analizine baktığımızda yüz otuz iki bin dört yüz kırk beş alış, iki yüz yirmi sekiz bin yüz seksen beş satış yani. Arkadaşlar bu yani, yani bugünkü hani gün içi yorumunu yapacak olursak hani yine böyle kırklı seviyelerde dolaşacağını düşünüyorum. Hani belki yarın bir tavan yapar. Ondan sonra tekrar kırka çekilir falan. Ben kendi Twitter hesabımda da bunu paylaşıyorum sürekli. Ee, TRİLC hissesinin derinliği bu şekilde arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz hisse varsa e, videonun yorum kısmına yazın. Oradan bakarız. Hepinize iyi günler dilerim.